B on iki Plus. İşte benim en çok aşık olduğum ürünler Painless'tan sonra bu. B on iki Plus. Çevresinde B on iki tableti, B on iki desteği kullanan tanıdıkları olanlar var mı? B on iki kullanan kendisi veya çevresinde B on iki, B altı grubu vitaminler kullananlar var mı? Elleri bir kaldırır mıyız güzel bir şekilde? Diğer arkadaşlar da bakabilir mi? Bir bakar mısınız etrafınıza? Arkaya öne şöyle bakar mısınız? Bakın. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Yani e, kamu yoklaması, yani basit bir anket yani. Hani e, ne kadar problemli olduğunu görün diye söylüyorum. Net bir şekilde. E, B on iki Plus bu konuda çok önemli bir ürün. E, benim boynumda bazıları belki görmüştür dolaşırken. Bakın burada var, görüyor musunuz? Şu anda hemen hemen herkes görüyor herhalde. B on iki Plus böyle bir ürün. B on iki, B bir, B üç, E vitamini, C vitamini, folik asit. altı tane elzem vitamin içeriyor, mineral içeriyor. Çok yaygın bir problem. Çok sıkıntılı bir konu. O yüzden bu konu çok çok önemli arkadaşlar. Çevremizde birçok ağızdan alınan preparatla B on iki kullanmaya çalışıyor muyuz?
Evet.
İğnesini vuruluyor muyuz? Vuruluyoruz. Sonuç var mı? Çok zayıf. üç yıldan fazla B on iki problemi yaşayan var mı salonda? üç yıldan fazla süredir B on iki problemi yaşayan var mı? Var. Evet. Aynen. Son zamanda yaşayanlar vardır. Yani üç yıldan daha eski yaşayan da vardır bilmiyorum ama hani süreç uzun sürüyor yani. Yıllar sürüyor. Yani B on iki Plus neden önemli? Ona bir beraber bakalım. Önemli olan slide, en önemli slide burası. Neden bu problemi yaşıyoruz? Demin elleri gördünüz ya. Neden bu kadar yoğun değil mi? B bir yüzde seksen pişirmede yok olurmuş. B bir yüzde seksen pişirmede yok oluyor. B altı yüzde elli pişirmede yok oluyor. Folik asit yüzde yüz pişirmede yok oluyor. Pişirmeden yemek yiyen bir toplum muyuz? Soru bu. Salçayı kavur, soğanı kavur, iyice bir öldür. Sonra işte düdüklüye at hepsini. Kapat kapağını, suyu da doldur. Yak ateşi, bir saat şöyle demlensin, iyice kaynasın, doğru mu? Yani genel yemek pişirme tekniğimiz. Elinize sağlık, lezzet on numara. Süper, harikulade. Damak zevkinde muhteşem.
Vitaminler gitti.
Lif lif böyle ağızda dağılıyor diyor ya böyle. Lokum gibi olmuş falan diye. Ama vitamin <laughs> yani büyük ölçüde yok.
Gitti.
Dolayısıyla işte bu sebeple, bu sebeple B on iki, B altı grubu pişirme esnasında çok yoğun kayba uğradığı için o grup vitaminde eksiklik yaşıyoruz. Hiçbir şey tesadüf değil yani. Anlatabiliyor muyum? Yani beslenme kültürümüzle doğru orantılı yaşadıklarımız. Taze meyve sebzede, haşlanmış besinlerde yüksek alırsınız. Folik asidi pişirerek alma şansınız neredeyse mümkün değil. Özellikle B on ikiye dikkat çekmek istiyorum. Bakın burada bir yazı daha var. B on iki vücutta folik asit olursa çalışır yazıyor. Folik asit olmazsa B on iki'den yükselmiyor.
Dolayısıyla yıllar boyunca B on iki kullanıp da yükseltemeyenlerin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. B on iki kullanıyor, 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 yükselmiyor. Tam olarak sorunu da bilmiyor. Yani kaynağın neden kaynaklandığını bilmiyor. Yüklenmeye devam ediyoruz. B on iki folik asit bulursa çalışır. O yüzden de folik asitle B on iki arasında zincirleme bir ilişki vardır arkadaşlar. O yüzden benim kendim de gıda takviyesi alanında daha önce başka firmalarda çalışmış olmama rağmen, network hayatım on üç yıllık söylemiştim, besin takviyeleri çalıştığımı söylemiştim. Daha önce gıda takviyesi firmalarında çalışmış olmama rağmen o firmaların da tek tek satılan ürünlerini fazla satmayı tercih etmezdim ben. Tamam, soru şu. Fasulye yiyince bugün niyet ettim Allah rızası için magnezyum almaya diye mi yiyorsun yani? Fasulye yiyince otuz tane vitamin aynı anda almıyor musun? Alıyorsun. Muzu yiyince alıyorsun. Yemeği oturup karıştırıp yiyince pirzola, kuzu, yanında köfte, bilmem işte ne bileyim tahıl, salata, brokoli yiyince kırk elli tane vitamini aynı anda almıyor muyuz? O zaman niye ayrı satılıyor? Ve niye ayrı alıyoruz? Düşünmüş müydünüz hiç bu kadar kapsamlı?
Ticari.
Ben sö-, sö-, biraz böyle şey yaparım, hani arada mantıksız sorular sorabilirim. Ama <laughs> yani durum bu. Tablo bu. Hepsini tamamen duygusal.
Tamamen duygusal.
Evet. <laughs> Kesinlikle. Tamamen duygusal. Komple almak gerekiyor. B on iki Plus bu anlamda muhteşem arkadaşlar. Komplike bir ürün. Klinik sonuç söyleyeyim size bir tane. altı buçuk yıldır B on iki iğnesi vurulan bir arkadaş bir paket kullandı. elli birim olan B on ikisi iki yüze fırladı bir ayda. yüzde dört yüz artış. O yüzden klinik sonuçları var olan bir ürün. Tamam. Net bir şekilde burada da slaytta da görüyoruz. Çocuklar için çok önemli. Bu arada onu söylemeden geçemeyeceğim. Çocuklara görünen yere yapıştırmıyorsunuz tabii. Birbirleri dalga geçiyorlar. O yüzden görünmeyen bir yere yapıştırıyorsunuz. Ee, çocuk doktorların tavsiyesiyle geliştirilmiş bir üründür. O yüzden çok klas bir üründür. Tavsiye ederim şiddetle.